Biz geldik oyuna, harita titrer adımızla. Jailbreak'te hüküm süreriz C T'nin inadına. Warden'e emir yok, Punch kendi kurallarında. Mahkumlar ayakta, gardiyanlar panik havada. Red'de kurduk baskıyı dört bir yana. Last request sen seçersin ama biz yazdık planı. G T silah çekse de bizde strateji sabit. Secret yol açık, Punch her an aktif. Free day istemem, ben savaşırım ringde. Bir mikrofon, bir bıçak, hepsi kontrol bizde. Klan tagı görünce herkes geri kaçar. Bu sadece oyun değil, bizde saygı yaşatır. Punch Klanı burada, kontrol bizde. Hücreler açılsa bile zincirler bizde. Warden'e diren, mahkumlar ayakta. Jailbreak haritası şimdi Punch'la yasta. Öldü team dolu ama ruh yok içlerinde. Bizim her oyuncu efsane, tagı var bileğinde. Af yok, isyan varsa taktik hazır cepte. Bomba değil söz patlar, raple dalarız mekana. No mic oynamaz çünkü biz konuşanlarız. Server'ı yönetiriz, kuralları Punch yazar. Guardlar kaçamaz, mahkumlar dirençli. Klan ruhuyla yanar, bu hücreler sessiz değil. Turnuva varsa biz orada, name tag yetiyor. Admin bile tanır bizi, Punch adımda geliyor. Jailbreak kralı kim dersen tek cevap: Klanın Punch, geri kalan sadece laf. Punch Klanı burada, kontrol bizde. Hücreler açılsa bile zincirler bizde. Warden'e diren, mahkumlar ayakta. Jailbreak haritası şimdi Punch'la yasta. Elimizde, harita elimizde. Kontrol bizde. Punch Klanı burada.